Kalp insanın en mahremidir işte. En hassas bölgesi, mahremi bölgesi insanın kalbidir. Perdeleri açıyoruz böyle sağa sola böyle bakıyoruz ama nereye ne yaptığımızı bilmeden yapıyoruz. O perdeleri açtıran kalp. Bir bilinmezlik ile, bilinmezlik ile başka bir bilinmezlik kısır bir döngüdür. Zikrin özüdür kişinin mürşidi mübarekler. Yere göğe sığmadım, mümin kulumun kalbine sığdım. Allahu Teala'nın kutsi hadisi. Elçinin bizim için önem teşkil etmesi neden çok büyük önem teşkil ediyor? O olmazsa olmaz diyoruz. Çünkü o bize ilettiği mesajın Allah'ın Celle Celaluhu ayetteki yüklediği kavramı bize iletiyor. Gerçek olan o zaten. Ya yaşanılan şey bizim gerçek yüzümüzü zaten gösteriyor. Namaz kılarken aklımıza gelen vesvese namaza zararı var mı? Namaz müminin miracıdır değil mi? Ya şöyle düşünelim mübarekler. Rabbül Alemin ayetinde buyurur ki, salat, namaz müminlere belirli vakitlerde yazıldı. Onun bir vakti var. O vakit geliyor. İlahi huzur. Bir ikame hali. Rabbül Alemin'le bir iletişim, bir ikame haline geçiyorsun. Tabi bu durum senin ikameni bozmak isteyen iblis tarafından da ne olacak? Sürekli seninle bir mücadele içinde olacak. Namazın öncesinde kişi, yani namaza durmadan önce, namazın öncesinde bir takım hazırlıklar içinde olursa, illa vesvesesidir vesairedir bu. Hazreti Ali değil kimse. Kerramallahu veçhe. Yani öyle sağlam bir kalp, bizim kalplerimiz böyle yanar döner, sürekli oynuyor. Allahu Ekber deyip her şeyi geride bırakacak bir kıvamda değiliz. Daha pişmedik, çiğiz. Ve illaki vesvese falan oluyor. Fakat ne yapmak lazım? Kalp işte. Bütün mesele kalp. Kalp insanın en mahremidir işte. En hassas bölgesi, mahremi bölgesi insanın kalbidir. Ve o kalbi Allah'ı mesela kutsi hadis. Yere göğe sığmadım, mümin kulumun kalbine sığdım. Subhanallah. Aman ya Rabbi. Ne kadar azametli bir mesele ya. Yere göğe sığmadım, mümin kulumun kalbine sığdım. Allahu Teala'nın kutsi hadisi. Ya bu kalp nasıl bir kalp?
Allahu Teala zatından bahsederken yere göğe sığmadığını söylüyor. Ama diyor ki bir kalpten bahsediyor. Ona mümin diye o sıfata erişmiş bir kalpten bahsediyor. O kalbe sığdım diyor. Bakıldığı zaman hepimizin kalbi bir yumruğumuz kadar değil mi? Fakat tabii o etten olan değil, manevi kalp. Bütün meseleyi, özümüzdeki bütün meselemizi, ikmalimizi sağlayacak olan, iletişimi kuracak olan kalp. Allahu Teala'nın zatını tanıyan da, işte oradaki bize mesaj nedir? Yere göğe sığmadım, mümin kulumun kalbine sığdım. Allah'ı tanıyacak olan, Allahu Teala'nın gönderdiği Resullerini tanıyacak olan, meleklerini, ilahi mesajlarını, kitaplarını tanıyıp kavrayacak olan kalp. O yüzden en mahremi bölgemiz işte kalp. Sakınılması icap eden en mühim bölgemiz. Şimdi Allah'ı tanıyacak olan ne dedik? Kalp. Kalp, dünya hayatı içerisinde bir hayat yaşıyoruz. İyisiyle, kötüsüyle, doğrusuyla, yanlışıyla, anladığımız kadarıyla, anlayamadığımız kadarıyla bir hayatın içindeyiz. Bu kalp öyle bir şey ki bir süpürge gibi. Mesela hanımlar bunu biraz daha erkeklere nazaran daha iyi anlar. Hanımlar mesela özellikle böyle eve alınacak bu tarz eşyalarda neye dikkat eder? Süpürge acaba kaç watt? Ne kadar kuvvetli çekiyor? O derece temiz değil mi? Süpürge işte 750 wattsa ona göre işte 1000'likse 1250'likse o kuvvette çekiyor. Kalp de böyle. Yani perdeleri açıyoruz böyle sağa sola böyle bakıyoruz ama nereye ne yaptığımızı bilmeden yapıyoruz. O perdeleri açtıran kalp. Perdeyi açtığın zaman kalp işte bir süpürge gibi gördüğünü çekiyor. Bellek. Orayı dolduruyorsun. Hayatın içerisinde lafzını kullandığın, Allah'ın lafzını kullanabiliyorsun. Allah diyorsun Celle Celaluhu. Bizi var etti diyebiliyorsun ama bunu kalbinden değil de işte dilinle söylüyorsun. Kalp bilmiyor ki. Kalbin Allah'ı bilmesi, Allah'ı tanıması lazım. Kalp dünyalık bütün perdeleriyle süslü dünyaya bakıp süslü dünyanın eşyasını tanımaya başladığında ne olur?
Onu tanır, onu zikreder. Kalbi bilmedi ki, tanımadı ki. O yüzden de mesela vay o namaz kılanların haline ki onlar namazlarında gafildir. Burada da bakıldığı zaman Rabbül Alemin bir güruhtan bahsederken diyor ki vay o namaz kılanların haline. Bahsettiği güruh da namaz kılıyor ama vay o namaz kılanların haline ki onlar namazlarından gafildir. Gafil. Ya akşamüstüydü değil mi Sofi? Bugün, Allah alem bugün. Ya kimdi bilmiyorum. Allah-u Teala ömrünü bereketli kılsın cümlemizin. Çok güzel bir kelam. Böyle lokum gibi yani. Bütün hücrelerimi doyurdu. Hücrelerim doydu da zihnime gitmedi henüz. İçerisi hoşuna gidiyor ama akla gitmiyor işte. Akıl başta akıl olmayınca. Kavramak denilen mesele işte. Kavramak. Meselenin özünü, hakiki menbaından, ya şimdi çay bekliyorum bak. Mesela Sofi dedi ki çayın suyu henüz dedi yeni koydum dedi ısınmadı. Onu bekliyorum. Aklımda bir çay var. Ama çay geldiğinde onu yudumladığımda onunla hemhal olduğumda işte kavruyorum onu. Kavramak. Bilmenin özü yani. Ne kadar güzel. Şimdi bugünkü bahsettiğim mesele bir abimiz karşılaştığı bir hadiseden bahsediyor. Bu TikTok'ta karşımıza çıktı. Belki sizlerin de önüne gelmiştir o. Kısır döngü. Kısır döngü. Nedir kısır döngü? Bir bilinmezliğin içinde, bir bilinmezliğin içerisinde yani düşünce dönüp duruyorsun. Ama ortada bilinmeye dair bir şey yok yani. Varsayım bir kısır döngüden bahsetti. Dedi ki işte bir arkadaşıyla karşılaşıyor. Karşılaştığı arkadaşı buna diyor ki Allah arı balı nasıl yapar? O da diyor ki içgüdüsüyle. İçgüdü nedir diyor. Dondum kaldım diyor. Beni diyor silkeledi diyor yani. Dondum kaldım. Arı balı nasıl yapar? İçgüdüsüyle. Evet, bir cevap verdi içgüdüsüyle. Peki içgüdü nedir? Allah Allah. <laughs> Subhanallah.
Dedi ki mesela birisine soruyorsun. Birisine soruyorsun. Şu çay ocağı nerededir mesela? Şu çay ocağı nerededir? Caminin karşısında. Falanca caminin karşısında. Falanca cami nerede? İşte filanca lokantanın karşısında. Bak şimdi. Diyor ki bir bilinmezlik ile başka bir bilinmezlik kısır bir döngüdür. Aslında doğru bir şey söylüyor belki. Ama sana göre henüz daha bilinmeyen bir şey, sana bir şeyi tarif ediyor. Diyor ki falanca yerin, o nerede diyor? Filanca yerin karşısı. Doğru. Falanca lokantanın karşısında bahsedilen cami var. O caminin karşısında da o lokanta var. Doğru. Ama ikisini de sen bilmiyorsun zaten. İki bilinmezlik bakıldığı zaman nedir? Sana göre kısır bir döngüdür işte o. Bir bilinmeyen ile bilineni anlayamıyorsun. Şimdi buradan bir şey çağrıştırmak icap ediyor. Çok mühim bir mesele aslında. Allahu Teala bir elçi gönderiyor misal. Birçok elçi göndermiş. Bize gönderdiği Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. O gönderdiği elçisiyle bize bir şey anlatıyor değil mi? Allahu Teala'nın var olan hakikatinden hepimize kapımız nispetince bir şeyler aktarmak istiyor. Ve aktarılmış bu öğretiyi 1500 sene önce kendisine tabi olanları kendi öğretisine dahil etmiş ve onlara işte uyanları, bana uyun çağrısına kulak asan ama kulak değil can kulağı. Çünkü hitap bu kulağa değil can kulağına. Can kulağını açanlara, o hitaba can kulağını açanlar, tabi olanlara bu öğretiye dahil etmiş. Şimdi günümüzde mesela, günümüzde bize içerisinde muazzam bir külliyat bulunan, bizim varlığımızı en derinden ilgilendiren mesajlar var değil mi? Hepsi hakikat. Fakat içindeki mesela bana Kur'an yeter hitabı var günümüzde. Olabilir, tamam. İyi de kardeşim, orada geçen bir ayet mesela duyuyoruz. Bize göre o bir bilinmezlik. O bilinmezlik ile henüz o ayetin içindeki Allahu Teala'nın ona yüklediği kavramı bilmeden O ayet üzerinden bir şeyi anlamaya çalışıyoruz. Ayetin üzerine Allahu Teala'nın yüklediği kavramı. Çünkü niye önem teşkil ediyor? Her nesnenin bir manası var. Ya şu odun mesela, değil mi? Bakıldığında odun. Buna baston diyorlar. Her nesnenin bir manası var. Dünyada edindiğimiz bilgiler ile o bilgileri bir araya getirerek gördüklerimize birer mana veriyoruz. Fakat ilahi kitabın içindeki mesajlar bizim dünyevi bilgilerimiz ile verilecek bir mana değil. Eğer öyle olmuş olsaydı zaten elçiler gelmezdi. Ve onun adına Allah'ın elçisi demezdik. Allah adına bir mesai harcıyor, değil mi? Neden? Elçinin en muazzam vazifesi, bizim için önem teşkil eden en can alıcı noktası nedir? Kitabın içinde gördüğümüz mesajın içindeki, o mesajın içindeki Allahu Teala'nın yüklediği kavramı bize iletmesidir. O kendi hevasından konuşmaz, değil mi? Bir ayet var. Şimdi ayete bakıyoruz. Dünyevi literatürümüz, zihnimizdeki işte kelime dağarcığımızda diyoruz ki herhalde böyle bir şeydir. Ama bu tamamen zan oluyor. Elçinin bizim için önem teşkil etmesi neden çok büyük önem teşkil ediyor? O olmazsa olmaz diyoruz. Çünkü o bize ilettiği mesajın Allah'ın Celle Celaluhu ayetteki yüklediği kavramı bize iletiyor. Gerçek olan o zaten. Ama biz şu anda ne durumdayız? Kısır bir döngü işte. Ayetin içindeki gerçek manayı bilemediğimiz için bildiğimizi zannediyoruz. Az önce adamın bahsettiği mesele. Ya ne kadar güzel bir şeydi ya. Subhanallah. Ki nasıl bir kısır bir döngünün içinde olduğumuzu görebiliyoruz yani. 1,5-2 milyar Müslüman değil mi dünyada? Belki daha da fazla var. Fakat tam manasıyla bir birlik yok. O öyle diyor, bu böyle diyor. Ya yaşanılan şey bizim gerçek yüzümüzü zaten gösteriyor. Sadece şöyle, hiç olmazsa dünyayı, dünyadaki olup biteni gözlemlediğimiz zaman bir şeylerin gerçekten kısır bir döngünün içinde olduğunu gösteriyor yani. Peki böyle mi olması icap ediyor da biz bu durumdayız? Hayır mübarekler. Aleykümselam. Biz işin usulünü yerine getiremediğimiz için. Şimdi Öyle bir tuhaf bir durum ki Resulullah Aleyhisselam'ın mesela Rabbül Alemin'in ona yüklediği nübüvvet ile, nübüvvet ve risalet ile vazifeye başladığını zamanı düşünelim. Kitaba bakıldığı zaman Ümmi, Nebi, Resul, Ümmi. Mesela kitap ehli var. Kitap ehli var. Kitap ehli ne demek? Elindeki kitabın içindekilere ehil ya. Yazılanlara ehil ama Cuma suresinde bahsederken ehilliklerinin onların düşüncesi olduğunu söyler. Yani diyor ki mesela Cuma suresinde kitabın içindeki bilgileri bilmelerine rağmen yükümlülüklerini yerine getiremiyorlar. Getirmiyorlar değil, getiremiyorlar. Yani kitabın içindeki yükümlülüğü bilmesine rağmen o yükümlülüğü yerine getiremiyor. Kitap ehli. Karşılarına ümmi bir nebi geliyor. Ümmi. Bakıldığı zaman kitabın içinde Allah'ın Resullerine nasıl hitaplar var? Buna mı uyacağız? Haşa. Buna mı uyacağız değil mi? Kamer suresinde var o. Bizden biri olan bu beşere buna mı uyacağız? Böyle yaparsak sapıtmış oluruz. Kamer suresinde 24, 25, 26 o aralarda Allahu alem. Bu mecnundur. Bu müşriktir. Allah'ın gönderdiği elçiler zaten hepsi Allah'ın terbiye ettiği ümmi, o ümmi olan mesele zaten ciltlerle kitaplık bir mesele de. Fakat zamanın kitabın ehli olan topluluğu ne diyor? Kendilerini yeterli gördükleri için gerçek bir öğretiyi onlara öğreteceğine tahammül edemiyorlar, kabul etmiyorlar. O yüzden de her asırda bu durumla yüzleşen insanlar muhakkak oldu. Kitabın içindeki yükümlülüğü biliyor fakat yerine getiremiyor. Çünkü kendilerini yeterli görüyorlar. Bir ümmiye mi gidip de ona mı, onun yoluna mı gireceğiz diyorlar. Tamamen kısır bir döngünün içerisinde. Bile bile bunu yapıyoruz. Evet, kalp, kalp. Şimdi belki kalple alakalı ilimde derinleşenler diye bir ayet var değil mi? O da illaki kalp ehli insanlardan bahsediyor. Kalple alakalı nice kelam edilir.
Nice sözler söylenebilir. Fakat işte dediğimiz gibi o kısır döngüden geride durabilmenin bir yolu nedir? Kitabın içindeki bilgi muhakkak ki Allah'ın Resulü tarafından aktarılması gerekiyor. Ona muhakkak bir uyum gerekli. Bir uyum. Şimdi Bakara 87'deydi Allahu alem. Musa'ya kitabı verdik ve ardı sıra bak. Ardı sıra ne demek? Biri gittiğinde diğeri. Gitmezden önce diğeri. El ele, elden ele. Ardı sıra bir kesinti olmadan Musa'ya kitabı verdik ve ardı sıra Resuller gönderdik. Sebep? Çünkü bu öğretiyi aktarması gereken vazifeli olanlar bunlar. Bu işi yapacak olan bunlar. Çünkü niye? Onlar Allah'ın Resulü. Allah'ın Resulleri bize anlatılmak istenen ayetteki mananın Allahu Teala'nın o manaya yüklediği kavramı bize anlatır. Çünkü önem teşkil eden o. Yoksa ben bundan okudum, bunu anladım. Böyle bir cevap şeklimiz de yok. Ya Rabbi ben okudum işte. Mealinden de okudum. Bundan bunu anladım. Öyle de amel ettim. Böyle bir cevap verme lüksümüz de yok. Gerçi böyle bir lükse sahip olduğunu düşünen çok insan var. Ben okudum diyor, tesettürü göremedim diyor. Bakmadın ki göresin. Ben okudum, namaz diye bir şey yok diyor. Bak ya. Nedense hep böyle o okuyanlar bir şeylerin olmadığını iddia ediyor. Hep bir itiraz var. Hep bir şeyleri çıkartmak var. Onlar ayetlerin işine gelen tarafını alır, işine gelmeyen taraflarını görmezler. Kitabın içinde bu da var. Ben okudum diyor. Bunu anladım diyor. Bununla amel ediyorum. Cesaretli bir şekilde söylüyor. Ama emin olalım böyle bir şeyimiz yok yani. Lüksümüz yok. O kendi kendimizi kandırmaktır. Günümüzde de Allahu Teala Nebi Aleyhisselam'ın varislerini tutuyor. Kıyamete kadar. Onlardır yürüyen Kur'an. Onlardır ayetteki mananın Allah'tan en çok ilim sahipleri sakınır değil mi ayet? O ilim sahibi demek meselesi de işte kitabın içinde. Şimdi ben bu kitabı <clears throat> Aldım bütün içindekileri ezberledim. İlim sahibi mi oldum? Yok. Bunun hammallığını yapmış oldum. İlim sahibi bu değil işte. Allah'tan en çok ilim sahipleri sakınır. Sakınmak ne? Ne konuştuğunu bilir. Bizim gibi böyle İşkembe-i Kübra'dan. Hurra, ya aman söyle gitsin işte. Bunu anladım işte söyle gitsin. Cahil cesareti. İlim sahibi olsa Allah'tan en çok ilim sahipleri ne konuştuğunu bilmesi lazım, sakınması lazım. Ne dediğini, kimin adına konuşuyor değil mi? Allah adına konuşuyorsun mesela. Onun adına konuşurken mesela Mü'min suresinde 35. ayet. Bak şimdi. Tüyleri diken diken edecek bir mesele. O kimseler kendilerine görevli kılınmış, yetki verilmiş bir kimse gelmediği halde Allah'ın ayetleri hakkında tartışırlar. Kim? Bir topluluktan bahsediyor Rabbül Alem. O kimse kendilerine yetki verilmiş, görevli kılınmış bir kimse gelmediği halde Allah'ın ayetleri hakkında tartışırlar. Bu da Allah'ın yanında da insanların yanında da büyük bir kızgınlığa neden olur. İşte böyle Allah her büyüklük taslayanın kalbini mühürler. Görevli kılınmış. Allah ayetlerini görevli kıldığı, yetki verdikleri işte bak. Meselenin özü bu zaten. Çünkü ya kalp doktoru bypass ameliyatına girecek mesela. O doktor bana der mi ya gel bugün şu ameliyatı sen yap ya, al şu neşteri, giy şu elbiseleri. Bana der mi bunu? Akıl işi mi bu? Kalp işte bak, o adamın bütün bedenin her yerine giden kanı pompalayan kalp. Merkezi o. İnsanın merkezi işte. Kan. Bütün kanı oraya kalp pompalıyor. Bu da böyle kalp ameliyatı. Tabibel kulüp. Bu yüzden ne diyoruz Resulullah Aleyhisselam için? O kalplerin doktoru. Zaten mesele kalp. Bak bir tane kardeşimizin sözü işte. Namazda vesveseden ta buraya geldi işte. Ama kalbi bilmek gerekiyor tabii ki. Mesele o. Kalp. Çünkü Allah'ı tanıyacak olan, Allah'ın ayetlerini kavrayacak olan, Nebisini, Resulünü, meleklerini, bütün bunları tanıyıp kavrayacak olan kalp.
Yoksa bu kısır döngünün içerisinde durup dönüp dolaşıyoruz. Aklımız almıyor. Almaz ki. Benim aklım bu ayeti almıyor. Almaz mübarek. Hak veriyorum, almaz. Almaz çünkü kalp alması lazım. Ayetler bizzat kalbe inmesi lazım ki sende aşikar olsun. Ha, buymuş. Bak çay geldi şimdi. Şimdi ne diyorum? Özür dilerim. 10 dakikadır bekliyordum. Heh, bak işte çay buymuş. Kısır döngüden kurtardı mesela. Namazda vesvese oluyor. Normal. <clears throat> Bir şeyler eksik. Bir şeyler eksik. Çünkü Rabbel Alemin buyuruyor ki işte Ra'd suresinde. Kalp aradığını Allah'ın zikri ile bulur. Ha, zikre eriştin hemen tamam bütün her şey bitti mi? Böyle de değil. Sen 30 sene, 40 sene bu cesedi her türlü hastalığa düçar etmişsin. Bir anda temizleniyor mu? Bir anda temizlenseydi zaten sahabe-i kiram 23 senede değil mi kemalat buldular. Allahu Teala oraya da onlar bütün insanlıktan daha kabiliyetli, daha üstündüler. Onların oraya bulunduğu öğretiye de ne dedi Rabbül Alemin? Sana ayetlerimizi peyderpey indiriyoruz ki daha iyi kavrayabilesin diye. Yani zikre ulaştın hemen tamam oldu bitti de değil. Orada artık o zikirle hemhal olacaksın. Ömrünü işte kemalat noktasında, pişme noktasında, zikirden yüz çevirmeden, zikrin özüdür kişinin mürşidi mübarekler. Bu eline alıp tesbih yapması var ya, virt. Doğru, iyidir. Tabi bir mürşidin eşliğinde. Ama asıl zikrin özü o elini tuttuğu mürşididir. Resulüm sana zikri indirdik. Asıl işte özünü, Resulüm sana zikri indirdik. Bunu beyan et. Bizim için de öyle.